Pekmezlik üzümlerimiz şu anda yola çıktılar.
Yürü, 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 yürü.
Pekmez olmak üzere dükkana doğru gidiyorlar.
Sana bir şey söyleyeceğim yalnız.
Pekmezlik üzümler. Kara kara siyah siyah. Evet, bakır kazanımızda üzüm pekmezi için üzümlerimiz geldi. Şu anda bakır kazanımızın içerisindeler. Üç gün sonra pekmez olacaklar. Pekmez kafası dediğimiz şey budur. Bunun adı pekmez kafasıdır. Çünkü üç gün sürüyor yapımı. Bir türlü durmak bilmiyor, bitmek bilmiyor. Gördüğünüz gibi. Bunun suyundan pekmez yapacak. Posasını da kurutacak. Bir kısmını baharat yapacak. Zeytin, zeytin diyorum, üzüm posası baharatı. Bir kısmının üstünü şekerleyecek. Böyle üzüm posasını şekerlemesini yapacak. Oh, üç günlük mesai. <laughs> Kaynatma yok. Kaynatırsanız bu şekerlenir. Kaynamayacak, buharlaşacak. Böyle buharlaşacak kazanın içerisinde böyle. Ufak ufak, minnak minnak böyle odun ateşi gibi. Kaynadığı zaman şeker karamelize olur, kanserojen olur. Kaynamayacak. Buharlaşacak. Yavrum pekmez. Oy. Oy. Pekmez yapacak. Sonra da gömecek. <laughs> Pekmezde kıvam mı dedi biri.